Öf, bunu yapmayı hiç istemiyordum. Hiç istemiyordum. Görüşürüz. Gitti. Hadi gel, hava da aydınlanıyorken gidelim hadi. Şimdi seni iş yerine bırakayım, tamam mı? Sonra ee, gideceğim, sonra ben de ofise gitmem lazım. Şirkete aktardılar mı falan onlara da bakacağım. Maalesef hiç enerjim yok. Ya ben kaçıncı adam öldürüşüm lan bu? Sana sıçayım. Kaçıncı? Allah kahretsin beni. Allah. Hadi in aşağı. Görüşürüz. Allah kahretsin beni. Allah beni kahretsin. Kahretsin. Kaçıncı adam öldürüşüm? Kaçıncı adam öldürüşüm? Yeter! Ne yapıyorsun sen manyak? Bir şey yapmıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim kahretsin. Allah beni kahretsin. Tamam, bıktım. Tek bir sebep lazım.
Yan yana gelebilsem zaten.
Bıktım. İntihar mı etsem? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kahretsin Allah. Tamam. Daha önce de yaşadın aynısını. Sen ablanla bile yaşadın. Sakin olmayacaksın. Tek yapman gereken sakin olmak.
Tek yapacağın şey sakin olmak. Duydun mu? Başka bir şey yapmayacaksın ya. Daha aynısını aynısını yaşadın ya. Gidiyorum ben şirkete. Yeter artık ya. Git şirkete. Git şirkete. Allah kahretsin. Neyse hadi. Tamam, boş vereceğiz. Hadi gidelim, bir işlerle uzun süredir ilgilenmedik zaten. Hemen bir ofise gitmem lazım. Şirkete gitmiyorum şu an. Gerek yok çünkü. Gerek e, yok. Direktman para oraya yatıyor. Korumalar, çalışanlar var tabii orada da. Ofise gidiyorum artık. Full şirketi boş verdim. Hani abi ar, belki bir böyle bir, bir haftaya, iki haftaya falan bir gidelim. Belki bir gidelim böyle bir bakarım paralara maralara bir bakarız. Hadi bakalım gidelim. Neyse hadi gidelim. Geldim işte dostum gözümüzünde. Oy hop yandan hop yandan hop hop. Ananı <laughs> satayım. Yok yok, adam akıllı süre, öleceğiz yoksa. Hop dön artık bakalım. Hop hop dur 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 dur, uçacağız yoksa rampada. Aman ha, düşüyordu. Hadi bakalım, ananı avradını. Allah. Hoppa hadi gidelim o zaman.
Aa. Ananı satayım. Hadi bakalım. Şimdi toplantıya girelim mi? Vallahi öyle böyle böyle bir şekilde yapacağız bunu ya. Efendim avukat. Ne? Ne demek hakkımda tutuklama emri var? Ne demek? Neyse hesap ettim bunu tabii ki. Tek bir yapacak bir şey yok. Tek yapacak bir şey. Tek yapacak bir şey var. Yapacağımız tek bir şey var. Avukat, sen iyi kızsın ha. Ama karımı onu sevdiğimi söyle. Görüşürüz hayat. Görüşürüz. Görüşürüz hayat. Görüşürüz. Görüşürüz. Bu videoyu kısa yapmamın sebebi bu ilerideki bölümün hemen anlayacağımız olması. Yarın gelecek o bölüm. Unutmayın onu izlemeyi. Çok güzel bir bölüm olacak. Öleceğiz mecburen. Hadi spoiler vereyim dedim. Öleceğiz evet. Bu bölümde Kerem abinin acısını falan çekeceğiz. Hadi isterseniz izlersiniz. Final bölüm olacak bu arada. Görüşürüz.